Değerli Deniz Postası T V izleyicileri, sesim geliyor mu? Ses geliyor değil mi? Şu anda Deniz Postası T V'de canlı yayında olacaktık. Burada iş insanı ve kocasının bağımsız meclis üyesi Sedat Kılınç'ı burada misafir edecektik stüdyomuzda. Ülkü Ocaklarına ait yaklaşık elli kişilik grup stüdyoyu Deniz Postası T V'yi bastılar. T V'nin içerisinde, televizyon stüdyomuzun içerisinde beni darp ettiler. Sedat Kılınç'ı çok şiddetli bir şekilde darp ettiler ve Sedat Kılınç'ı kaçırdılar buradan. Stüdyodan adam kaçırdılar sevgili izleyiciler. Ülkü Ocakları, Ülkü Ocakları, tekrarlıyorum, Ülkü Ocakları. Bunu yapan şerefsizdir, alçaktır. Ülkücüyse ülkücü de şerefsizdir. O ülkücü de şerefsizdir. Böyle ülkücülük olmaz. Ahlaksız. Gel, gel. Burayı görüyorsunuz değil mi izleyiciler? Burayı, buradan misafirimizi darp ederek stüdyonun içinden kaçırdılar. Bu ülkücü dediğimiz dostlarımız, ülkücüler. Bu ülkücüler yaptı bunu. Stüdyomuzu bastılar. Ahlaksızlar. Şerefsizler.
Şimdi konuşuyor. İki üç tane cahil tekrar gelir aşağıya. İki üç tane daha cahil gönderirler.